İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızda mevcut bütün videolarımıza kanalımızın oynatma listelerinden yani playlist'ten ulaşabilirsiniz. A bir düzeyinde hazırlamış olduğum bu videoda bir diyalog çalışmamız var. İki kişi arasında, yani Anıl ve George arasında geçen bir diyalog. Anıl'ın konuşmasıyla başlayalım. George, how wonderful to see you in Turkey again. George, how wonderful to see you in Turkey again. How wonderful. Ne kadar harika. Ne kadar güzel, ne kadar harika. Biliyorsunuz how'la beraber bir sıfat kullandığımız zaman ona böyle bir e, beğeni, şaşkınlık, hayret ifadeleri verebiliyorduk. Ne kadar da harika. Yani olumlu ya da olumsuz, ne kadar da kötü gibi de olabilir. How wonderful, ne kadar harika. Ne? To see you, seni görmek, in Turkey again. Seni Türkiye'de tekrar görmek ne kadar harika. George ne diyor bakalım? Great to see you too, Anıl. Great to see you too, Anıl. Yine great de çok iyi demek, çok güzel demek. Bu da harika anlamına gelir. O zaman kısa kesilen bir e, cümle. Great to see you too deyince seni de görmek harika anlamına geliyor. Great to see you. Aslında bunun orijinali it is great to see you. Başında it'le başlarsınız bunu. It is great to see you too. Buradaki too da seni de anlamını verdi. Seni de görmek çok harika Anıl. How long are you going to stay here? How long are you going to stay here? How long? Ne kadar süre? Süreyi belirtiyorduk. Uzunluk. Ne kadar süre? Are you going to stay here? Stay here, burada kalmak. Burada bir going to yapısı var bakınız. Bir going to yapısı neydi? Planlanmış, netleşmiş, kesinleşmiş bir gelecek zamanı belirtiyordu. Süresi belli. Türkiye'de kalış süresi belli olduğu için onun ne kadar kalacağını soruyor. How long are you going to stay here? Burada ne kadar kalacaksın? Ne kadar kalmayı planladın anlamında. How long are you going to stay here? For ten days. I have to go back to England because I start a new job on the fifth of August. For ten days. Şimdi bu biliyorsunuz zaman kavramlarının önünde for'u kullandığımız zaman lık süreyle, lığına anlamını veriyor. Yani on günlüğüne, on günlük süreyle. Yani diyebilir ki I am going to stay here for ten days. Aslında normalde böyle cümlenin kısa kesmiş, tekrarlamamış. I am going to stay here for ten days diyebilir. Kısaca for ten days. beş günlüğüne, on günlüğüne, yirmi günlüğüne, her neyse. For ten days. I have to go back.
Have to zorunda olmaktı. I have to zorundayım. Mem lazım. Go back geri dönmek. Go back geri dönmek. I have to go back to England. İngiltere'ye geri dönmem lazım. Neden? Because I start a new job on the fifth of August. Yani Ağustos'un beşinde, on the fifth of August yeni bir işe başlayacağım. Şimdi buradaki e, önemli husus buradaki start fiilinin simple present kullanılması. Start fiilini burada niye simple present kullandık? Çünkü e, gelecekte planlanmış, e, artık başlama e, günü, zamanı, saati belli olan, belli bir takvime bağlı olan eylemleri e, gelecek zaman olarak simple present'la veriyorduk. O bakımdan beş Ağustos'ta işe başlayacağına göre artık o planlanmış, takvime bağlanmış. Dolayısıyla burası da simple present tense, gelecek zaman anlamında. Çünkü I start a new job on the fifth of August. Bu yapıları da nasıl okuyorduk? On the fifth of August. Yani beş Ağustos diyoruz ama bunu fifth diye okuyacağız. Ve başında da the koyacağız. On the fifth of August. It means you don't work for X Y Z company anymore. It means you don't work for X Y Z company anymore. It means yani anlamına gelir. Yani, yani bu demektir ki, it means bu demektir ki you don't work. Sen çalışmıyorsun for bu, bu şirkette. Anymore artık. Yani bu demektir ki sen artık o X Y Z yani X Y Z şirketinde çalışmıyorsun. Demek ki önce orada çalışıyormuş. No, I don't. Hayır, çalışmıyorum. No, I don't. My new company's pay is much better. And I will often travel abroad, especially to Turkey. So I will visit you more often. I don't. Hayır, çalışmıyorum anlamında. My new company's pay. Company's pay ödemesi, şirketin ödemesi, şirketin verdiği ücret anlamında. Yeni şirketimin ödemesi is much better. Better daha iyi, much better çok daha iyi. Yeni şirketimin ödemesi çok daha iyi. Verdiği ücret çok daha iyi anlamında. And I will often travel abroad. Ve sık sık travel abroad, yurt dışına seyahat etmek. Sık sık yurt dışına seyahat edeceğim. Especially, especially özellikle, especially to Türkiye. Özellikle de Türkiye'ye. Yani travel to Türkiye. Türkiye'ye seyahat edeceğim. So I will visit you more often. So dolayısıyla I will visit you more often. Seni ziyaret ederim. More often daha sıklıkla. Daha sık olarak. Seni daha sık ziyaret ederim dolayısıyla.
This is great news. We should celebrate it then. I invite you for dinner tonight. I am sure you won't say no. This is great news. News. Bu e, sayılamayan bir e, isim, sayılamayan bir kelime. Hiçbir zaman böyle bir, iki, üç diye kullanılmaz ama buradaki S harfine bakmıyorsunuz. Bu bir çoğul e, ifade değil, haber anlamına gelir. Haber. Great de harika idi yine. This is great news. Bu harika bir haber. This is great news. We should celebrate it then. Celebrate, kutlamak. Then, o halde. O halde onu kutlamalıyız. We should celebrate it then. I invite you for dinner tonight. I invite you, davet etmek. I invite you, seni davet ediyorum. For dinner tonight. Bu akşam seni akşam yemeğine davet ediyorum. I invite you for dinner tonight. I am sure you won't say no. I am sure you won't say no. Eminim. I am sure, eminim. You won't say. Will e, yapısının e, olumsuz hali. You won't say demezsin, demeyeceksin. Eminim ki hayır demeyeceksin. I am sure you won't say no. I am sure you won't say no. That's very kind of you. That's very kind of you. Bakınız, bu da bir deyim olarak alabilirsiniz bunu. Çok naziksiniz demek bu. That's very kind of you. Ya çok naziksin. That's very kind of you. Yani teşekkür anlamında çok naziksin ifadesini böyle kullanabilirsiniz. Anıl ne diyor? We are friends, George. Don't exaggerate. What time is suitable for you? I usually leave the office at seven p m but I can leave earlier today. We are friends, George. Biz arkadaşız. Biz arkadaşız George. We are friends. Don't exaggerate. Exaggerate, abartmak. Abartmak. Don't exaggerate. Abartma. Don't exaggerate. What time is suitable for you? What time is suitable for you? What time? Saat kaç? It suitable da uygun demek. For you, saat kaç senin için uygun olur? What time is suitable for you? Senin için saat kaç uygun olur? I usually leave the office at seven p m. I usually leave the office. Leave the office, ofisten çıkmak. Ofisten çıkıyorum genellikle akşam yedide yani. Saat P M dediğine göre at seven p m. But I can leave earlier today. Leave, çıkmak. Çıkabilirim. Earlier, daha erken. Fakat bugün daha erken çıkabilirim. I can leave earlier today. No, don't break your schedule. We can meet again after seven p m. No, don't break your schedule. Break your schedule program demek. Schedule ya da schedule diye okunabilir. Program. Programını bozma. Don't break your schedule. Don't break your schedule. Programını bozma. We can meet again. We can meet again. Tekrar buluşabiliriz. We can meet again after seven p m. Saat yediden sonra tekrar buluşabiliriz. We can meet again.
After seven p m. Okay then. I will give you a call when I leave the office. Okay then. Tamam o zaman. Okay then. Okay then. I will give you a call. Give a call. Telefon etmek. Bakın bu da bir e, telefon etmek fiili. Give a call. O, o bakımdan give you a call. Sana telefon ederim. Ya da bana telefon et derseniz give me a call diyebilirsiniz. Give me a call. I will give you a call when I leave the office. Ofisten çıktığımda e, sana telefon edeceğim. I will give you a call when I leave the office. Okay. Bye for now. Bye for now. Şimdilik hoşça kal. Bye for now. For now. Şimdilik. Bye for now. Bye. O da hoşça kal diye bitiriyor. Günlük konuşmalarda işimize yarayacak e, cümlelerden oluşan bir diyalog e, okuduk birlikte. Siz bir kez daha bunu e, videomu izleyip cümleleri tekrar ederseniz yüksek sesle faydasını göreceksiniz. Bu videom bu kadar.